Acısıyla kavruluyor.
Savaşa hayır. Hayır. Değerli arkadaşlar, Hrant'ın arkadaşları, biz burada kaybettiğimiz o bir insanın acısıyla kavruluyoruz.
Hayır. Değerli arkadaşlar, Hrant'ın arkadaşları, biz burada kaybettiğimiz Hrant'ın arkadaşları, bir insanın burada acısıyla kavruluyoruz.
Onu unutamıyoruz. Biz ve ama bu ülkede geçtiğimiz yıl onu büyük bir deprem felaketi yaşandı.
Hrant'ın arkadaşları, büyük bir
Ve on binlerce insanımızı kaybettik. Hatay'da, Antakya'da, Maraş'ta, Adana'da ve bütün o yıkılan illerde hiçbir suçu günahı olmadan kurban olan insanlarımızı da burada saygıyla ve sevgiyle anıyoruz. Hrant'ın özlediği ve uğruna hayatını feda ettiği, daha iyi, daha özgür, daha eşit, daha demokratik bir ülkeye kavuşuncaya kadar belli ki bu acıları yaşayacağız. O yüzden ne kaybettiğimizin biz farkındayız. Keşke bütün ülkede bunun farkında olsaydı. O yüzden bunun üstünü örtmek mümkün değil. Acımız sadece bizim acımız, arkadaşımızı yitirdiğimiz için değil.
Bu ülkenin üstündeki karanlık kalksın ve önümüz aydınlansın istiyoruz. Ve bu cinayet çözülmeden, bu karanlıkla yüzleşmeden daha fazla gidemeyiz. Yaşasın hakların kardeşliği. Hrant için, adalet için. Bugün bu meydanda toplananlar, bugünün on dokuz Ocak olduğunu bilip on dokuz Ocak'ta ne olduğunun farkında olanlar, adaletsizliğe razı olmayanlar, sesini çıkarmaktan imtina etmeyenler, kendine ve birbirine güvenenler, bugün burada yan yana olanlar, vicdan sahibi, iyi insanlar, sağ olun, var olun arkadaşlar. Bir on dokuz Ocağımızı burada tamamlıyoruz. Fakat bugünden yarına bu mücadele, bu inat, bu özlem devam edecek. Hrant için, adalet için. Biz bitti demeden bu dava bitmez. Yaşasın hakların kardeşliği. Sağ olun arkadaşlar.